Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kız aklını sağlıklı yaşamla bozdu diyorsanız bir tane daha sağlıklı yaşam videosu geliyor. Başka videolara gidin. Çünkü yine böyle bir şey anlatacağım. Hayatımda ne varsa ben size onları anlatıyorum genelde. Şu aralarda benim hayatım bunlarla birazcık haşır neşir olarak geçiyor. Çünkü e, önceden de bahsettiğim gibi hayatımı birazcık iyi anlamda değiştirmeye çalışıyorum. Ve bunu bu serüveni de sizinle paylaşıyorum. E, bu, bu konuda fikrinizi de merak ediyorum bu arada. Yani bunları e, ben anlatıyorum ama siz belki de ya ne diyor bu, niye bize bunları anlatıyor diyorsanız söyleyin ve aşağıya lütfen yazın. Bu videoları azaltabilirim. Ee, başka konulardan bahsedebiliriz. Tabii ki hayatım çünkü sadece bunlardan ibaret değil. Ama açıkçası insan kendiyle ilgili iyi bir şey yaptığı zaman e, ve bunun faydasını görmeye başladığı zaman ya başkaları da bunu yapsın diyor. Ve ben de bu sebeple aslında e, kendi işime yarayan şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü e, uzun zamandır kendimi hiç bu kadar iyi, hisset, iyi hissetmiyordum. E, o yüzden de bunları bir şekilde e, anlatayım istiyorum size. Bugün ne anlatacağım? En çok e, benim karşılaştığım böyle Instagram üzerinden vesaire konuşurken sizden duyduğum ya da etrafımdaki arkadaşlarımdan duyduğum şey şu. Ya ben de yapmak istiyorum, ben de sağlıklı şeyler yemek istiyorum ama öyle bir aç eve geliyorum ki kuduruyorum. Neyi bulsam onu yiyorum. E, dolapta da hazır bir şey yoksa e, o açlık krizinde öyle şeyler oluyor. Ama e, şunu fark ettim ki ben bunca zaman sonra e, önceden hazırlık yapmak aslında düşündüğünüz kadar zor değil. Haftada iki gününüzü, daha doğrusu iki gün derken iki akşam akşamınızı, iki akşamüstünüzü eğer ki çalışıyorsanız bunu ayırırsanız, gerekli hazırlığı yaparsanız o size bütün hafta yetiyor. Ne mesela bu hazırlıklar? Şimdi güzel bir salata yemek lazım akşam yemeğinde biliyorsunuz. Ama salatayı yıkamak çok dert. Kabul ediyorum çünkü uzun. Ee, yani yıkanmış vesaire salatalar satılıyor ama yani onlara onca para, para vermeye hiç gerek yok. Ee, bunun için de haftanın iki gününü salata yıkayarak geçirseniz ne olur? Ucunda güzel, sağlıklı yaşamak var. O yüzden de ben ne yapıyorum size onu, anla-, onu anlatacağım. Bildiğiniz normal bu yeşillikleri yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra şurada nerede peçete ben buraya koymuştum. Eğer ki bir tane şöyle kağıt havluyu üzerine yerleştirirseniz, şöyle göstereyim size şu şekilde. Kağıt havluyu üzerine yerleştirdikten sonra da streç filmle kaplarsınız. Bu arada yıkadıktan sonra mutlaka kurutun. Hani böyle salata kurutucuları var ya. Eğer yoksa bir tepsinin üzerine bir kağıt havlu serin, e, salataları serin ve kurusunlar. Kurumadan çok fazla kaldırmayın. Ama ne kadar kurursa kurusun Hafif bir nem olabiliyor. O yüzden de bu kağıt havluyu koyup onunla streçliyoruz ki bu kağıt havlu o nemi çeksin diye. Ee, böyle üç gün çok rahat yeşillikleriniz taze bir şekilde kalabilir. O yüzden de sizin de bahaneniz olmaz. Evde yoktu, yıkayamadım vesaire gibi. Aynı şekilde maydanoz, roka, tere ne yiyeceksiniz? Bütün yeşillikleri bu şekilde saklayıp her gün sağlıklı, güzel yeşillikler yiyebilirsiniz. Ee, bunun yanında bir ne bileyim ızgara et yiyebilirsiniz, ızgara balık yiyebilirsiniz. Hemen fırında beş dakikada böyle sadece fırına atıp üzerine bir ne bileyim karabiber, acı biber bir şey koyup hemen fırınlayıp bir balık somon yapabilirsiniz mesela. Gibi gibi bir sürü şey olabilir. Yani hiçbirini yapamıyorsanız dolaptan açın bir ton balığı, koyun salatanın üstüne, onu yiyin. Gayet de güzel doyurucu akşam yemeği olur. Ee, onun dışında aynı şekilde ben bu otların bir kısmını sabahleyin de yiyorum. Aynı şekilde sabah kahvaltınızda bir omlet yaptınız mesela hızlıca. O omletin yanında gayet güzel taze otlarınız olur. Salatalıkları da yine aynı şekilde ben yıkıyorum. O şekilde, yani bu şekilde kaldırıyorum. Böylelikle bir şey atıştırmak istediğimde de o minik böyle çen-, Çengelköy salatalıkları vardır ya, onlar da her zaman dolabımda hazır. Atıştırmak istediğim sağlıklı şeyler dolabımda olursa kötü şeyleri yemem daha da kısıtlanıyor. Kuru yemişlerim her daim hazır. Bizim mutfak tezgahı, inanın bu, bu videoyu çekeceğim diye hazırlanmış bir setup değil. Bu kuru yemişler bizim evin bu masasının üstünde her zaman duruyorlar artık. Mert de yiyor, eşim de yiyor. Hatta eşim açı, avuç avuç yiyor, kavga ediyoruz. Diyorum ki hani şunları ben tane tane yiyorum, ne zaman gelsem hepsi bitmiş oluyorlar. Ee, gece kalkıp yeme alışkanlığı var onun. Azıcık onun da dedikodusunu yapayım size. Ee, bu kuru yemişleri de ara ara tüketmek için hep böyle gözümün önünde tutuyorum. Ama dışarı çıktığım zaman bir ara öğün zamanı olabilir bu, acıkacağım bir dönem olabilir. Trafikte kaldım, akşam yemeğine eve gecikiyorum. Eve geldiğimde gözüm dönmüş bir şekilde akşam yemeği yemek istemiyorum. Çünkü o zaman gerçekten insan doymuyor, saldırıyor. O yüzden de benim böyle bir porsiyonluk, e, bir porsiyonluk derken bu benim bütün bir, bir gün boyunca yediğim kuru yemiş miktarı. Çünkü biliyorsunuz kuru yemiş içi tamamen yağ. O yüzden de benim gibi fazla kilolarınızı ve fazla yağlarınızı vermeye çalışıyorsanız bundan çok daha fazla kuru yemiş yemek pek iyi değil. Bunun içinde ne var? Söyleyeyim size, on tane falan badem, yedi sekiz tane fındık, bir iki ceviz içi var. Evet, başka bir şey var mı? Yok. Onlar var içinde. Bu benim çantamda duruyor. Bunu genelde hafta sonundan hazırlıyorum. Böyle küçük kaplara koyuyorum. Alelacele evden çıkacaksam yine bahanem olmasın diye bunun böyle mutfak tezgahından bir tanesini kapıp çantama atıyorum. Böylelikle krize girersem gözüm de dönmesin diye kuru yemişim her zaman çantamda var. Canım çok tatlı bir şey isterse, ki şu ana kadar bu geçtiğimiz ay içinde sadece bir ya da iki kere oldu.
Yaban mersini yiyorum. İnanılmaz tatlı bir şey, inanın. Özellikle tatlı işte o profiterolleri, pastaları, börekleri yemeyi bıraktığınız zaman bunlar size o kadar tatlı geliyor ki. Diyelim ki kahvenin yanında hani böyle bir kurabiye vesaire yiyorduk ya eskiden. Onun yerine bunları böyle güzelce birkaç tanesini ağzınıza attığınız zaman e, çok güzel tat veriyor. Çok da faydalı yaban mersini. Adını söyledim mi? Kuru yaban mersini bu. Başka ne yapıyorum? Çantamda her yerde olmuyor. Yeşil çay bulunduruyorum. Şöyle iki tane yeşil çayım. Genelde hep çantamda var. Onu da böyle e, at-, atıyorum çantama. Nar çok tükettiğim bir şey kış mevsiminde. E, onu da yine bir atıştırmalık yapmak istediğim zaman buzdolabında bulunduruyorum soyulmuş bir şekilde. E, buzluğa ben meyve atıyorum. Bunu sizinle galiba daha önce hiç paylaşmadım. Herhangi bir meyveyi, ne meyvesi yiyorsanız o mevsimde, e, işte kabuklarını falan soyup, elma vesaire kararır ama onunla yapmadım. Genelde mandalina ile yapıyorum. Bence çok güzel oluyor. Mandalinaları mesela bir buzdolabı poşetine koyup buzluğa atarsanız onun içindeki su iyicene donuyor. Canınız böyle bir tatlı bir şey istedi. Onu ağzınıza bir tane bir dilim mandalinayı atıp, zaten öyle bir donuyor ki ağzınız dondurma yemişçesine. Onu gayet oyalanmak için kullanabilirsiniz. Meyveleri dondurarak yemeyi deneyin. Ee, bence bu, e, bu dönemde, yani benim gibi alışkanlıklarınızı değiştirmek istediğiniz dönemdeyseniz kesinlikle don-, donmuş meyve yemek de güzel bir atıştırmalık ve sağlıklı iyi bir alternatif oluyor. Ee, sularımdan bahsetmiştim size. Sularımı da haftada iki gün detoks suyu hazırlıyorum. O sularımı, e, işte bugün de o günlerden bir tanesi. O sularım da burada. O sularımı da gün içinde içiyor oluyorum. Ama eğer ki dediğim gibi o haftanın iki gününden biri değilse e, normal sularımı içiyorum ve mutlaka dışarı çıkıyorsam şişeyle yanımda su alıyorum. Eğer evden almadıysam dışarıdan küçük pet şişelerden alıyorum. Çünkü hem suyu içtiğimi daha iyi ölçmek istiyorum. Hem de benim için şişeden böyle dikerek içmek daha kolay. Yani daha çok su içiyorum ben öyle. Bardaktan içtiğim zaman daha az su içiyorum. Niye bilmiyorum. Bir alışkanlık mı artık bu? Şişeden içmek bana daha çok su içittiriyor. Ee, o yüzden sularımı da yanıma alıyorum. Başka saymadığım bir şey var mı? Galiba bu kadar. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir ve umarım burada bahsettiğim şeyler sizin de işinize yarar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.